Arkadaşlar öbür videomuzda bir hata olmuştu. Şimdi önümüzü de aynı şekilde yapacağız ama arkayı şu an buraya kadar dikeceğiz. Buradan orayı birleştirmeyeceğiz. Çünkü çevirme şansım biraz zor olacak diktiğim zaman. Ya da çok zor bir şekilde çevirme yapacağım. Onun için ilk önce buraya kadar arkamızı yakamızı bir dikiyoruz. Daha sonra çevirme işlemini göstereceğim. Omuz omuza koyuyorum bakın. Bu tekniğimiz bizden %100 geçerli bir teknik. Bunu yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi arka ortasını yarım dikeceğim. Yarım da çımasını dikeceğim. Zikzak atmadan başladım.
Neden?
Çünkü tekrar orada bir dikişim olacak. Buradaki V yakamı yerleştirirken arkadaşlar çok itinalı bir şekilde yerleştirmem lazım. Bakın.
İğneyi batıp dönecek, indiriyor.
Esneme yapmaması için çok güzel dikkat etmem gerekiyor. Köşeye geldiğim zaman köşeyi çok güzel dönmem lazım. Onun için köşeye gelirken ayarımı birazcık sıkıyorum. Çünkü sık ayarda yaparsam orada patlaklık vermez. Getirdim iğnem batık köşeme tam dönüyorum. Aynı teknikte yine omuzumu tutuyorum.
En büyük yani ben böyle oturup dikim yok mu? O dikimi göstermiyor.
Ayarımı çok güzel verdikten sonra aynı işlemi bu tarafa da geliyorum bakın.
Aslında
Devam ediyoruz.
bu daha basit. Biyeden.
Aynı teknik arkadaşlar, basit değil.
Niye göre diyor hocam?
Biyeden hocam.
Biyeyi de çok basit, bundan daha kolay bir aslında arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bunu da yarıya kadar diktim, aşağıya gelmedim. Buradaki benim püf noktam, buralara çıma yapacağım yere kadar bir çıt atayım. Ön ortamı çok güzel bir çıtla ve yakamı ayarlayayım. Bakın tam dikişi kesmeyecek şekilde dibine kadar çıt atıyoruz. Bunu buradan tutuyorum, makinemin girdiği yere kadar yarım. Ne yapıyorum?
Çıma çekiyoruz.
Yarım alacağım çünkü arkayı çevirdikten sonra ayarlayacağım. Makinemin girdiği yere kadar arka taraftan bir tutuyorum. Ondan sonra çevireceğim. Ön taraftan devam edeceğim. Omuzlarımın dikişi tam birbirine denk gelmesi gerekiyor. Burada bırakıyorum.
Ben böyle seviyorum işte.
Şimdi önden yerleştireceğim bakın.
Göstersin.
Buradan devam edeceğim. Nereye yatıyordu yine arkadaşlar? Pervazımıza %99 pervaza dikişlerimiz yatıyor. Burada da aynı şekilde makinemin girdiği yere kadar ki görebiliyorsam bitirdiğim noktada çımamı takip edebilirim. Çok az bir şey kaldı. Buraya giremiyorum. Bakın sündürmüyorum. Çok rahat bir şekilde çımamı çekiyorum. Asılırsam iki taraflı da esner. Kumaşımız bayağı esnek bir kumaş. Bakın şurası orta. Ortaya geldim miydi? Ne yapıyorum? Tam iğnem ortada batıyor. Sadece ne yapıyorum? Şurayı bu tarafa çektiğim zaman bakın tam ve burası da rahatlıkla bu tarafa dönüyor. Makinemin girdiği yere kadar yine aynı şekilde devam ediyoruz. Geldim. Burada bitiriyorum.
Bir kuş kokmuyor, bakar mısın? Sorsa kötü gibi koktu.
Burayı da aynı teknikte yakamın olan yerini yapayım. Çevirdikten sonra tamamını çekmiyorum bakın. Yarısını çekiyorum. Kaydırdım galiba. Arkadaşlar şu an kusura bakmayın. Ters başladım. Ters başladım, daldım. Çok az bir şey diktiğim için sorun olmayacak. Ben size söylüyorum ama ben de acele ettim biraz. Bedenime yatırdım çımaya. Onun için olmayacak şeyi burada yaptım. Kısa sürede yanlış yaptığımın farkına vardım.
Ben de bu arada arkadaşları göstereyim hocam.
Çımamız nereye yatıyordu? Pervazımıza yatıyordu. Ama ben ters yatırmışım. Allah'tan ki çok az bir mesafeyi diktim.
Şimdi çımağımızın işi bitti arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Bedenimizi çevirmeye geldi. Ön taraftan parmak tutuyorum bakın.
Evet.
Buradan çekiyorum. Çevrilmiş oldu. Omuzumuzdan arkamızı önden çıkartıyoruz. Tabii ki yakamızı dikmiş olsaydık buradan çevirme yapamazdık. Arka yakayı dikmiyoruz. Onun için orayı boş bıraktık. Şimdi bizim modelimiz nasıldı arkadaşlar? Arkada az bir şey açıklığımız vardı. Şu kadar yerini dikiyoruz. Bu kadar yeri açık kalacak. Sırt dekoltesi olacak. Kontrollü çalışalım. Dönük olmasın.
Şöyle bir tamamını görebilir miyiz hocam? Arkayı yapmadan.
Tamamını çeksek çeviremezdik zaten.
Hı.
Bakın bu şekilde tutuyorum. İki taraftan da aynı noktada işaretimi alıyorum. Bir 4-5 santimini dikiyorum bakın. Bir tanesini aldığım zaman ikisini çıtını da almış oluyorum.
Ha. Düğme yerine dikiş.
Karşılıklı. Arka tarafta bizim kaç santimimiz vardı arkadaşlar? Dikiş payı olarak 3 santim kadar koymuştum. Burada. Aynı teknikte 3 santimden burayı dikiyorum.
Ha. Şimdi anladım hocam. Düğme yerine dikiş.
Nereye kadar dikiyorum? Çıtımın olduğu yere kadar. Aynen öbür tarafı da dikiyorum o şekilde. Burada da aynı. 3 santimden de burayı dikiyorum. Çıtımın olduğu yere kadar. Arkamızı tamamlayalım yaka açıklığımızı. Ondan sonra alt tarafı göstereceğim. Niye dikmediğimi şimdi gördünüz mü arkadaşlar buraya boş bıraktığımı? Çünkü çeviremezdik. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Dikişlerimiz mutlaka dikişe gelmesi gerekiyor. Bir eksik bir fazla milim dahi oynarsa yakamız döner.
Böylece bunu bitirdim. Burada benim neyim vardı? Çıtım vardı. O çıtları atmam lazım. Çimamızı buradan tamamlayalım. Ondan sonra arka tarafa. Bu bir elbise dediğim gibi. Alt tarafta neyimiz var arkadaşlar? Fermuarımız var bizim. Çıt şeyler, dikişlerimiz yine nereye yatıyor? Pervazımıza. Yaka kısmımızı tamamlamış olduk. Arka tarafta şimdi bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Ayarımızı verelim. Bu kadar bizim neyimiz kalacaktı? Arkada dekolte yırtmacımız kalacaktı. İlk önce üst tarafımızı bir dikelim. Alt tarafımızı işaretimi alayım. İki tarafta da aynı kalıyor çünkü.
Hiç uğraşmıyorum.
Demin bedende yaptığım gibi yaka kısmında alt tarafına ayarımızı veriyoruz. Burada bizim neyimiz var? Yırtmacımızın olduğu yere kadar yine aynı şekilde 3 santimden dikiyoruz. Çıtımızdan 3 santimden yine dikiyoruz. Penye bir kumaş, dokuma bir kumaş olduğu için sökülmüyor. Buna overlock yapmaya da biliriz. Yok. Atan bir kumaş olsaydı tamamını overlock çekecektim. Ben arka ortasında overlock kullanmayacağım. Bakın. Overlock olmayanlar için ideal bir çalışma. Yine aynı teknikte bu sefer ne yapıyoruz? Etek ucuna kadar arka ortamızı çıtımızdan itibaren dikiyoruz. Yine 3 santim mesafeyle. Buradaki diktiğim çizgi belli arkadaşlar. Bunu kontrol ediyorum. 3 santimden diktiğim çizgi belli.
Şuradan gelip çeksene sen.
Devam ediyorum. Etek ucumuza kadar bunu tüm indiriyoruz.
Tamam.
Şimdi aynı teknikte arkadaşlar burayı diktik. Burayı da aynı teknikte devam edeceğiz. Arka yırtmacımız bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Yine aynı şekilde ne oluyor? Telalı kısmımızdan bizim neyimiz var?
Çimamız.
Dikişimiz telalı kısmından oluyor.
Azıcık çıt atalım buraya. Ayarladık. Aynı dikişimizden devam ediyoruz. Aynen nerede bitiyor mesafemiz? Aynı teknikte bitiyor. Şimdi yakın çevremizi güzelce bir ütüleyelim. Yanları birleştirmeden size göstereceğim. Buradaki köşe paylarını sökmemiz, kesmemiz gerekiyor. Çünkü buralar terslik yapıyor. Az kalsın şeyi keseceğim. Etini keseceğim. Uç paylarımızı fazlasını alıyorum. Dikkat edelim, alttaki parçayı da kesmeyelim. Şimdi ütüleyelim bir arkadaşlar. Duruşuna bir bakalım. Şimdi tersimizden ütülüyoruz. Burada pervazımızın neden yarım santim kadar kol ölçüsüne kadar içeriden aldığımızı anlatayım. Bakın çok böyle aman aman asılarak ütü yapmıyoruz.
Çim olduğu için bakın hiç uğraşmadan kendi başına arkaya parçalarımız dönüyor.
Düğmesiz olacak.
Efendim
Evet, evet.
Ha.
düğmesiz, evet.
Evet. Ben de şaşırmıştım ama gayet hoş, güzel.
Değişik.
Modelden mankenimize giydirelim arkadaşlar.
Bir manken ayarlar mısın?
Hangisini? Bunu mu?
Beyaz prova mankenini alabilirim mesela.
Şu?
Tabii burada kalkmaması için ne yapacağız arkadaşlar? Şu kenar arka ortamızın dikişleri birbirine birleştirilmesi gerekiyor. Şurada bir oynama olmuş arkadaşlar. Onu düzelteceğiz.
Çok şükür ben de
Yaka çok güzel oldu hocam.
Hocam şu pensili. Ben
Bu tarafın göğüs pensine basmadım, onun için oraya da basalım.
bayağı yani sesini yapmıştım. Güzel oldu ya. Ben geniş olur gibi düşündüm. Yani bayağı zayıf. Gayet güzel oldu. Çok güzel. Güzel. Bu benim hastanede falan ne tasarım ya? Yapıyor ya. Yapıyor ya. Hadi açıyor. Ha? Açıyor.
Bu taraftan koyalım.
Bu şey ayrıştırmasına falan yapıyor.
Hocam şuradan bakın. Işık geliyor buradan. Daha iyi görünür.
Aa. Ben açık yaptım istedim. İğne versen.
İğne var mı? Bu kadar da dikkat ettim ama makas düşmüyor.
İğne. Şurada bir şey var.
Bu kadar da dikkat ettim.
Hadi ya.
Nazar olsun. Burada bir iğne şey var mı?
Alta farba gelecek. Yanlar açık şimdilik. Gelin mi hocam yanına?
Yok yok, sen yerinde dur.
Şimdi yakamızın duruşu bu şekilde arkadaşlar. Tabii bu bedene uyumlu değil. Bu hemen hemen kaç beden?
Rukiye abla şurada var karton ya.
44-46 beden. Bedenimiz burada bizim mankenimizde 38 beden.
Yere koyarım şimdi.
Onun için şu yakamızın duruşu gayet güzel. Eteğimizde de neyimiz var dedik arkadaşlar?
Var var.
Farbamız var.
Farba var.
İlk önce farbamızı da taktıktan sonra bir iki tane yine takalım.
Hı.
Modelden şöyle üstünden düğmeleyelim. Arka yakamızın da duruşuna bakalım en azından.
Bayağı dar gibi oldu. Değil mi?
Dediğim gibi bu 44-46 bedene uyumlu elbisenin şeyi. Mankenimiz de bizim 38 beden. Hemen hemen 6-7 beden farklı. Bakın burayı geniş aldım. Tabii göğüs belti buna göre uyumlu değil. Açık ve net söylüyorum. Burada bizim neyimiz var?
Arka çok güzel olmuş hocam.
10 santim, 20 santimde farbamız olacak. Etek ucunda farbamız var. Arka nasıl olmuş arkadaşlar?
Arka çok güzel hocam.
Evet.
Gayet güzel.
Daha tamamlanmadı henüz.
Evet.
Daha iç dikişimiz birleşecek. Bu şekilde arka dekoltesi var.
Evet.
5 dakika oldu mu dikimi?
Efendim?
5 dakikada bitti herhalde.
Ha.
Elinize sağlık hocam.
İstersek arkamıza oyuntulu da yapabiliriz bakın.
Hmm, yuvarlak.
Şeklinde oyuntulu da yapabiliriz. Burada anlamadığımız bir şey var mı arkadaşlar?
Elinize sağlık hocam.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Gayet güzel. Son bittikten sonra da gösterelim hocam farbelasını.
Biz bittikten sonra anca gruba resmini atarak
Ha, ha.
bizim dikiş gruplarımız var ya, onun resmini atarak paylaşabilirim.
Evet. Tamam hocam.
Bu şekilde. Başka sormak istediğiniz var mı?
Var mı kızlar?
Oldu. Teşekkürler. Kolay gelsin.